Ben Göçebe T V muhabiri Ayşe Kaplan. Bugüne kadar sokaklarda insanlara siyasetle ilgili, ekonomiyle ilgili mikrofon uzattık. Peki ya insanların derdi ne olacak? Onları kim dinleyecek? Bugün onları dinlemeye çıkıyoruz.
Yozgat'ın Çandır ilçesindenim. Çok güzeldi o günleri, çok özlüyorum bazen yattığım zaman düşünürüm böyle. Güzel çocukluğum geçti kırda. Annemlerle otururduk, televizyon izlerdik, gezerdik, bahçeye bağa giderdik. O şekilde okulumuz vardı, çok mutluyduk. Şimdikine göre çok çok mutluyduk. Ya benim annemin de babamın da yeri e, kalbimde tektir. İkisini de çok severim çünkü ikisi de bana sert konuşmadılar, öyle bir hani kötü davranmadılar. Ailemi, annemi de çok severim, babamı da. Babam rahmetli oldu zaten. Annenin, babanın yeri e, insan yüreğinde ayrıdır. Yani sevdiklerimizi kaybedince anlıyoruz maalesef kıymetlerini. Anne ile babanın yeri hiçbir zaman dolmaz. Annemizin, babamızın kıymetini hayattayken bilelim, değer verelim, onları ziyaret edelim, gönüllerini alalım. Bir daha aile geçmez. Çok seviyorum annemi, babamı.
Çok güzel geçiniyorduk. Olsaydı hayatta daha iyi olurdu. Ee, evde beş vakit namazını benim karşıma kılıp da memnun olurdum. Ama e, hayat öylemiş, erken gittiler. Ee, unutulmaz ya. Unutulur mu yani büyükler, ondan sonra şeyler, e, o eski gelenekler, gelenekler olmaz yani. Şimdi e, değişti hayat, değişti.
Annemizle babamızla vakitimiz küçükken yoktu ama çok mutluyduk. Çok iyiydi o zamanlar. İnsanlık iyiydi. Şimdi insanlık yok. İnsanlık ölmüş. Ne büyük tanıyorlar, ne küçük tanıyorlar, ne ana tanıyorlar, ne baba tanıyorlar. Bir çocuk yetiştiriyorlar. Üh üh püh püh. O çocuklar yetişir, bu devlete, millete hiç faydası olmaz.
Yani eskiden daha mı mutluydu herkes?
Eskiden saygı, sevgi bu çok iyiydi.
Daha mı çok vardı saygı sevgi?
Herkes büyüğünü, küçüğünü bilirdi. Büyük geçerken beklerdi. Şimdi sen büyük müsün, küçük müsün yok. Komşu komşunun gidip bir çayını bile içmiyor. Hele bir de yurt dışından geldiysen hiç adam yerine bile konmuyorsun. Bacı, bacı kardeş de boşumuş. Hiç kimseden fayda yok. İnsanlık bitmiş. Allah nur içinde yatırsın. Anam babam belki ayrı gitmiş olabilir ama yine de anam babam nur içinde yatsınlar. Senede bir sefer ayakkabı alınırdı. Senede bir sefer üst baş görülürdü. Ben yetmiş yaşındayım. Yok, ben anama babama bir şey söylemeye hakkım yok.
Benim isteğim ne? Bütün gençler ailelerine, kardeşlerine sahip çıksınlar. Kötülük her zaman kendine kalır. Bu dünyada herkes gidecek. Ama iyilikle giden hep anılır. Kötülükle giden de unutulur. Bir insan baba gidince biz de gidiyoruz. yetmiş sene daha yaşayacak değiliz ya. Bir baba gittiği zaman evlatları kıymetini bilir. Gitmeden bilmez. Benim isteğim bu.
Vallahi çok güzeldi. O zamanlar çok güzeldi. O zamanlar saygı vardı, sevgi vardı. İnsanların birbirine karşı şeyi vardı. Yani bir yardımlaşma vardı. Her şey vardı o zamanlar. Çok güzeldi. Çocukluğumuz çok güzeldi yani. Şimdikiler hem de çok değişti. Öyle bir değişiklik var ki ben bu değişiklik nereye gider bilmiyorum yani. Nereye gidebilir bu gidişinden bilmiyorum yani. Çok acayip değişiklik var. O zaman ne ya, biz sigara içerdim ben. Büyüklerimin yanında içmezdim. Mümkün değil. Bir büyüğümü gördüm ki sigara hemen avucumu yaktığımı bilirim yani. Şu avucumu yaktığımı bilirim yani. Ama şimdi kardeşim bayan olsun, erkek olsun hiçbir saygı sevgi yok. Sigarayı yakıyor çarşının ortasında, bir de yüzüne üfürüyor böyle. Yüzüne karşı üfürüyor yani bir de. Ama şu var, o zamanlar tabii biraz daha Türkiye'nin durumu iyi değildi. Hayvanlarla, atlarla, öküzlerle şey yapardık. Tamam mı? O, o zaman öyleydi. Düvenlerle, ne bileyim patoslarla. Ama şimdi her şeyi modernleşti. Bir de o var yani. Şimdi her şey modernleşti. İnsanlar da modernleşti.
Eskiden herkes daha mı mutluydu?
Vallahi çok mutlulardı. Bulgur yemeğini beş kişiyle yerdik. On kişiyle yerdik. Yani çok mutlulardı. Gerçekten mutlulardı yani.
Çok dar gelirliydik işte evvela her işi elinle yapılırdı. Babam rahmetlik çiftçiydi. Şimdi her şeyi makineler yapıyor. İşte iş çoğdu. Milletin gözü dokudu. Kimseye bir şey, kimseden bir şey istemezdi. Rahmetlik babam altı tane çocuğu el emeğiyle büyüttü, besledi. Mekanları cennet olsun.
Eskiden biz burada oturamazdık. Babamız anamız varken şurada otururduk yani. Odaya girişte en alt tarafına otururduk biz. Çocuğumuzu kucağımıza alamazdık. Babam benim kucağına alamazdı. Ne kadar iyi davranırsa huzurlu olur, işi rast gelir.